Etkinlik 12. Aşağıda bazı özellikleri verilen nötr haldeki element atomlarına ait atom numarası ve valans elektron sayısı, yani değerlik elektron sayısı ve atomların küresel simetri özelliklerini aşağıdaki tablodaki uygun boşluklara doldururuz. Elektron sayısı 21 olan nötr atom. Atom numarası proton sayısını veriyordu. O zaman nötr halde elektron sayısıyla proton sayısı eşit olduğu için atom numarasına 21 dedim. Valans yani değerlik orbital türü. Burada da elektron dağılımını çıkaracağız arkadaşlar. 21'e kadar yazıyorum. 4s2 20 yaptı. 3d 1 dedim. Burada arkadaşlar değerlik elektronlarını çıkartırken en yüksek baş kuantum sayılı bulduk. Bunu aldık. Eğer d orbitalinde tam dolu değilse bunlar da değerlik elektronudur. Yani normalde değerlik elektronu işte son katmanda bulunan elektronlardır. Ve buradaki değerlik elektronların da kimyasal tepkimelerde işte elektron alışverişi ya da ortaklık olarak kullanırlar. Yani kullandığı tepkimelerde kullandığı elektron sayısıdır. D orbitali tam dolu olmadığı için D orbitalini de burada alacağız. Yani siz başındaki kuantum sayısına yani 3'e arkadaşlar takılmayın. O yüzden buraya S ve D dedim. Küresel simetri özelliği de son orbitalin tam dolu ya da yarı dolu olması durumuydu. 3D orbitali toplam 10 elektron alır. 5 ya da 10 olsaydı küresel simetri özelliği gösterir diyecektik. O zaman burada küresel simetrik değil. Küresel simetrik değil. Elektron dizilişi verilmiş burada. Atom numarası yine nötr halde elektronla proton sayısı birbirlerine eşit olduğu için 4S2'ye kadar 20 elektron var. 3D'de de 3 elektron var. <clears throat> Toplam 23 tane elektron yani 23 tane proton var. Yine valans elektronlarını bulurken şuradan 4S'den çektim. Burada S ve D arkadaşlar valans orbital türü. Son katmanda yine D5 ya da D10 olsaydı küresel simetrik olacaktı. Ama yine değil. Elektron dizilişi neon 3S2 3P5 şeklinde olan atom. 10 elektron burada var. <clears throat> 3S'de 2 elektron var. 3P'de 5 elektron var. Yani toplam elektron sayısı 17. Proton sayısı da 17. Değerlik elektronlarına baktım. Burada en yüksek katman 3. 3S'de 2 tane, 3P'de 5 tane. Yani toplam 7 tane değerlik elektronu var. Bu elektronlar S ve P orbitallerinde. S ve P dedik. P orbitali 3 tane alt orbital içeriyordu. Yani 3 tane 3p3 şeklinde olsa küresel simetrik ya da 3p6 olsaydı yine küresel simetrik olacaktı. Burada 3p5 olduğu için yine küresel simetrik değil dedik. 6 tane tam dolu, 2 tane yarı dolu orbitali bulunan atom. Yazalım. 1s2, 1 tam dolu. 2s2, 1 tam dolu daha. 2p6, P orbitali 3 taneydi. 3 tam dolu da burada. Sonra 3s2 dedim. Toplam şu an 6 tane orbital oldu. 6 tane tam dolu orbitalim var. O zaman 3p dedim. P'yi de şurada açayım. 2 tane yarı dolu olacakmış. O zaman 1 elektron, 1 elektron daha yerleştirdim. 2 tane yarı dolu yaptım. Yani 3p2 ile bitmesi lazım. Toplam elektron sayısı kaç tane? 3s'ye kadar 12. Sonra 2 de P'de var. Toplam 14. Yine valans elektronlarına geldiğimde en yüksek yörünge burada 3. 3s'de 2 tane, 3p'de 2 tane, 4 tane değerlik elektronu var. Bunlar da S ve P orbitallerinde. Yine bir üstteki gibi eğer 3p3 ya da 3p6 olsaydı küresel simetrik olacaktı. Burası da küresel simetrik değil. 7 tane tam dolu orbitali bulunan atom. Yine 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 dedim. Buraya kadar toplam 6 tane tam dolu vardı. Sonra 3p dedim. 7 tane tam dolu burada çıkarmam lazım. Yarı dolu, yarı dolu, yarı dolu. Sonra devam ediyorum. Bir tane daha yerleştirdim. Şu an bir tam dolu da burada geldi. P orbitaline kaç tane elektron yerleştirdik? 4 tane. O zaman toplam elektron sayısı burada kaç? 16. Proton sayısı da 16. Yine valans elektronları 3S'de ve 3P'de bulunuyor. Yani S ve P dedik. Eğer burası yine P3 ya da P6 olsaydı küresel simetrik olacaktı. Burası da küresel simetrik değil. Elektronların %40'ı S orbitalinde bulunan atom. Yazalım, çıkartırız herhalde. 1S2, 2S2 şu an %100 S. Sonra 2P6 dedim. Bir bakalım, toplam 10 tane elektron var. 10 elektronun 4 tanesi S'sinde. Yani %40, yani 10'da 4 ise %40 olacak. %40 S, %60 P oluyor. Toplam elektron sayısı da burada 10. Yani atom numarası da 10. Sonunda küresel simetriyi yakaladık. P6 son orbitali tam dolu olduğu için küresel simetrik. Artık burayı çıkardık. Valans elektronları da yine şurada en yüksek enerjili yörünge ya da katman ikinci seviye olduğu için S ve P'ye baktık. Buradan S ve P dedim.
Üçüncü temel enerji seviyesindeki P orbitallerinde 5 elektron bulunduran atom demiş. Yani 3P5'e kadar yazacağız. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P5'e kadar yazdık. Toplam burada kaç elektron var? 17 elektron var. Buradaki valans elektronlar da yine S'de ve P'de. Bu son katmanda P3 ya da dediğimiz gibi P6 olsaydı küresel simetrik olacaktı. Yine küresel simetrik değil. Bu şekilde etkinliğimizi bitirdik.